Yani şu anda <clears throat> yani depremdeki çalışmaları değerlendirmek için şu an erken. Ee, bu şu an çok acil bir durum var orada. Ee, zaten şu anda afet yönetiminin e, acil müdahale ve ön iyileştirme e, aşamasını, safhalarını yaşıyoruz. E, afet yönetimi e, bu arama kurtarma çalışmaları değildir. Afet yönetimi e, önce zarar ve risk azaltma, sonra azaltamadığınız zarar ve riskler için hazırlık yapma, afet olduktan sonra etki ve ihtiyaç analizi yapma hızlı bir şekilde, afetten sonra da e, acil arama kurtarma, ön iyileştirme, daha sonra da orta ve uzun vadede iyileştirme çalışmaları yapmanın bir bütünüdür afet yönetimi. Afetten önceki çalışmalara risk yönetimi diyoruz. Olduktan sonraki çalışmalara da kriz yönetimi deniyor. Zaten bu afetlerin bu kadar yıkıcı yönetilemez, tolere edilemez e, olmasının sebebi afet öncesi e, riskleri kontrol edemiyoruz. Riskleri yönetilebilir, tolere edilebilir bir seviyede tutamıyoruz. E, bütün enerjimizi ve e, gücümüzü, her şeyimizi millet olaraktan afet sonraki yıkımı e, yara sarma şeklinde, e, yıkıma bir yara sarma şeklinde harekete geçiyoruz. Bu tabii doğru bir yaklaşım olmuyor. Testi kırdıktan sonra yapacak çok fazla bir şey kalmıyor. O yüzden bu afet yönetim yaklaşımımızı bir an önce değiştirmemiz lazım. Şu anda bölgede olduğu gibi e, deprem tehlikesi altında bir sürü bölgemiz var. Bu sismik boşluklar biliniyor her tarafta. E, buradaki binaların bir an önce yıkılıp e, bu şekilde tozla buz olmadan önce insanları onların içine çıkartmanın yollarını bulmamız gerekiyor. Yani afet yönetimi e, deprem e, söz konusu olunca e, nasıl insanlar enkaz altında kalmaz diye çalışmaktır. Bizim yaptığımız maalesef insanları nasıl enkaz altında kaldır, kurtarırız diye çalışmak. Orada tabii e, sayı çok büyük olduğu zaman e, o kadar çok insana ulaşmanız imkansız. Şimdi bizim <clears throat> bu bölgede e, bir, bir şeye göre yedi bin, e, bir, bir hesaba göre on bin, bir tahmine göre yirmi bin binanın yıkıldığı düşünülüyor. Bu yaklaşık bir milyonluk bir arama kurtarma ekibi gerektiriyor. E, ve bunların yanında tabii sadece insan değil, bunların yanında tesisat da olması lazım.
E, bu kadar çok binanın yıkıldığı yerde bir milyon arama kurtarma ekibi elinizde olmadığı için e, ancak e, yani önünüze gelen kısıtlı imkanlarla kısıtlı sayıda insana başvurabilirsiniz, araç gönderebilirsiniz. Zaten afetin ilk dakikalarında vinç e, ve kepçe gibi makineler kullanılmaz. Enkazın altında kalanları bir kuyumcu titiziyle çıkartmak gerekecek. Kuyu kaza, kuyu kazar gibi iğneyle. Bunun için de çok büyük e, miktarda insan gerekli. E, sayı bu kadar çok olduğu zaman, e, bu kadar arama kurtarma ekibi dünyada da mevcut olmadığı zaman e, insanlara ilk dakikalarda ulaşmak mümkün olmuyor. E, ve de hava şartlarının da burada bu e, işi daha da kötüleştirdiği dikkate alınırsa, yani problem e, yıkım çok büyük. E, bu yıkım böyle arama kurtarmayla e, baş edilemeyecek kadar büyük. Problem bu kadar e, büyük bir kent risk havuzunu bu kentlerde oluşturmuş olmamız, bu kadar e, çürük binanın ovalara yayılmasına müsaade etmemiz, e, bu kadar e, modern bir yapı yönetmeliğimiz olmasına rağmen bunu uygulayamamış olmamız, bu kadar çok depremle yıkılmış olmamıza rağmen insanlarımız hala kolon kesme gibi e, intihar teşebbüslerinde bulunuyor olması ve testi kırıldıktan sonra da bu testinin parçalarını bir araya getirmek, her damlasına e, müdahale etmek bekliyoruz ama bu bir imkansız, yani imkansızı hedeflemişiz. Maalesef bu, yani şu anda Marmara depreminde mesela bir sismik boşluk var. Marmara depremini bekliyoruz. E, bu de deprem olduğu zaman bu bölgedeki e, depreme göre en az üç kat daha büyük bir depremle karşılaşacağız. Ve bunu arama kurtarma problemi olduğumuz olduğunu düşündüğümüz sürece de altından kalkamayacağız. Yani bu bir zihniyet değişikliği lazım. Yani bu öncelikle bu Marmara bölgesindeki yıkılacağını bildiğimiz, tespit ettiğimiz binaların yıkılmayacak şekilde ayakta durması için elimizden geleni bir an önce yapmamız lazım. Binalar yıkılıp tozla buz olduğu zaman içinde kurtaracak fazla bir şey kalmıyor. Bütün bu binalara normal aynı anda ulaşmak da mümkün olmuyor. Yani biz yanlışa yanlışı hedeflemişiz maalesef. Bu da bundan sonra da e, işte şu kadar ten, tank gitmedi, şey vinç gitmedi tartışmaları yapıyoruz. E, bu sanki mümkünmüş gibi bunu tartışıyoruz ama mümkün olan, e, doğru olan şey binaların yıkılmadan biz onları yıkmamız, içindeki insanlara başka yerlere taşımamız Yoksa bu kadar bina, binlerce bina yıkıldığı zaman bunların başına insan ve ekipman bulmanız mümkün değil. Yani bu bir hayal. Yani hasarlı binada yaşayanlar mecburen yaşıyordur oralarda. Gidecek başka yerleri de yoktur. Şimdi devlet e, okulları da tatil etti. Herhalde sağlam e, üniversite yurtlarına insanlar taşınacak. Burada tabii ikinci en büyük problem insanların afetten sonra sığınabileceği okullar, kamu binalarının da büyük bir kısmının yıkılmış olması. Böyle kritik tesislerin de yıkılmış olması da bu afetin e, müdahale çalışmalarını büyük ölçüde etkiliyor. İnsanların binalara olan güvenini de yok ediyor. Sağlam olduğunu bizim uzmanca bakıp değerlendirdiğimiz binayı insanlar yine güvenip girmek, kullanmak istemiyor. Yani o yüzden o bölgedeki altyapı da yok olmuş durumda. Sosyal donatı da yok olmuş durumda. Ee, o bölgedeki insanların birçoğu e, imkan buldukça bölge dışına çıkması, çıkmak isteyecektir. Belki de kısa vadede en doğrusu da odur. Yani deprem olduğu gün ve saatlerde kar yağışlıydı. Bölgenin büyük kısmında yağış vardı. Ee, bu enkaz altında özellikle koruma etrafı açık olan enkazlarda kalanlar dışarıdaki bu soğuk havaya maruz kalıyordu. Zaten enkaz altında yemeden, içmeden bir uzun süre kalma çok zor. Bir de hipotermi tehlikesiyle donma tehlikesi başlamıştı. İlk yetmiş iki saati biz afetlerde altın saatler olarak söyleriz. İlk yetmiş iki saat e, ölümlerin en çok olduğu saatlerdir. Bu yetmiş iki saati bu soğuk hava biraz daha azalttı maalesef. Yani e, mucizelere kaldı bütün iş. Yani bu e, hava şartları e, böyle afetlerde yazın çalışanlar için tehlikelidir. E, kışın da enkaz altında kalanlar için daha büyük tehlike oluşturur. Her durumda da enkaz altında insanlar bir enerji kaynağı almadan, yani yemeden, içmeden ama çok büyük miktarda su kaybıyla e, saatlerini, günleri geçirir. Bu arada bir de e, büyük bir soğukla karşılaştığı zaman vücut dirençleri düşük olduğu bu saatlerde daha çok e, erken ölümlere yol açar. Bu sıkıntı yaratır. Yani enkaz altında e, yani sıcak ya da soğukta kalmak çok zor bir iş. Allah kimsenin başına göstermesin. Bizim enkaz altında kalmamamız gerekiyor. Yani insanları nasıl enkaz altından kurtarırız değil, insanlar nasıl enkaz altında kalmaz diye çalışmak zorundayız. Şimdi bu İstanbul depreminde İstanbul, İstanbul'da sadece İstanbul'da değil aslında tüm Marmara'da e, Tüm Marmara'da bu beklenen deprem e, yıkması, yıkması tahmin edilen bina sayısı e, yüz binin üzerinde, yüz bine civarında. Bu bölgedeki bu sıkıntının daha da e, kat, katlı birkaç kat sayısında bina yıkılması bekleniyor. Bu kadar yüz bin tane binanın yıkılacağı yerde e, on milyonluk yüz bin binanın yıkılacağı yerde yüz kişilik ekip koyarsanız üç vardiya halinde çalışacak bunlar. E, yani üçe böleceksiniz her bir vardiyayı ki e, hızlı çalışabilsin, etkin olsunlar. Bir, on milyonluk bir arama kurtarma ekibine ihtiyaç olacak. Yani böyle bir arama kurtarma ekibi, böyle bir şey yok dünyada. Yani bu kadar binaya bu enkazdan ulaşmak, bunların e, ihtiyacını anında sağlamak imkansız. Yani burada şöyle bir şey var afet yönetiminde. Şu anda İstanbul ve çevresinde Marmara'da karşı karşıya olduğumuz tehlike yönetilemez, tolere edilemez bir boyutta. Yani bunu bir anlamamız lazım. Yani biz bu afet olduktan sonra biz bunu yönetiriz. Alttan kalkarız, şu kadar ekip, ekip var, bu kadar ekip var. Yok böyle bir şey. Yani bu bir hayal. Bizim afete hazır olmamız için İstanbul'da e, bu yıkılacak bina sayısını e, en kısa zamanda yüz binlerden yüz adede indirmemiz gerekiyor. yüz adet bile çok aslında baş edebilmek için. Biz bu afetten sonraki çalışmaların afet yönetimi olduğunu artık unutmamız lazım. Bu afet yönetimi değil. Şu anda aslında bundan sonra binaları güçlendirecek vakit de kalmadı. Para da yok. Güç, artık belki de yapmamız gereken şey şu anda e, binaların toptan göçmesini engelleyici çalışmalar yapmak. Japonya'da bina yönetmelikleri, e, kullanılan malzeme, e, binaya müdahale e, bizim gibi değil yani. Binaya müdahale edemezsiniz orada. Bir kolon kesmek Japonya'da baş kesmekten, cinayetten de beterdir. Gerçi bizde de öyle ama bizde insanlarımız bunca depreme rağmen hala çok rahat kolon kesebiliyor, binaya müdahale edebiliyor. Japonya'da kaçak bina yok, bu imar affı yok. E, kaçak binaya sonradan ilave kat atmak gibi bir anlayış yok. E, Japonya'da ovalara bina yapılmaz, alüvyon alanlara. Bizde bunlar hepsi maalesef siyasi beklentilerle yapılıyor, oy kaygısıyla. Yani burada e, bu binaların bu kadar yanlış yerlerde, yanlış şekilde yapılması bizim en büyük esas esas temelimizi oluşturuyor. Japonlardaki, bizdeki şu andaki deprem yönetmeliği Japonlardan da çok ileri. Ama uygulamada problem var. Afet yönetimi de öncelikle risk, e, zararlar, tehlikeler belirlenip, e, onların oluştuğu riskler belirlenip onlar ortadan kaldırılması gerekiyor. Tabii ki riski sıfırlayamayız. E, sıfırlayamadığımız risk için ama yönetilebilir, baş edilebilir risk, kalan risk için afet acil yardım planları yapmamız gerekiyor. E, burada e, e, planlamanın yanında bu planları çalıştıracak insanların da eğitilmesi, donatılması gerekiyor. Ve bu eğitimlerin de canlı, gerçekçi olması için de sürekli tatbikatlar yapılması gerekiyor. Bunları en büyük, bunları ciddiye almak gerekiyor en başta. Maalesef bu ciddiyeti bir türlü Türkiye'de oturtamadık. Afete hazırlığı bir yaşamın parçası, bir kültür haline getiremedik. Yani bu da Türkiye'nin bir yanlış ezberidir. Her, her zaman bir şey olduğu zaman sürekli o konuda ders koymayı biz çözüm olarak görüyoruz. Yani sürekli işte çevre dersi, dersi, afet dersi, e, görgü kuralları dersi, trafik dersi gibi. E, Bir programda olacak ders sayısı bellidir. Eğer bu tür dersleri koyarsanız matematik, fizik gibi temel dersleri çıkmak zorunda kalırsınız. O yüzden yeni bir ders koymak yerine her derste, derslerde resim, resim dersi dahil, beden eğitimi dahil derslerde bu konuları işlemektir esas olan. Yani müfredatı e, yaşama dair gerçekçi bir ders müfredatı yapmak gerekiyor.